Bugün hep birlikte Adana yiyor olacağız. Ve şöyle bir ya Allah bismillah diyerekten arabamızın kapısını da kapataraktan, gençler bilmiyorum belli oluyor mu ama bütün arabaların plakası 01. Bu da demek oluyor ki an itibariyle Adana'ya geldik. Bu arada böyle bağırıyorum çağırıyorum ama sabah 5.55'te uçağım vardı. 2 saat uyudum, acayip uykuluyum. Daha henüz nereye gideceğiz, ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Tek bildiğim bir şey var. Şehirdeki yemeklerin gel beni ye dedi. Bir o kadar da videodan sonra sizlerin bana gel bir de beni ye diyeceğiniz Gel Beni Ye serisine hoş geldiniz. Bugün hep birlikte Adana'yı yiyor olacağız. Tabii ilk durağımız neresi derseniz de diyerekten geldik Adana'nın meşhur mu meşhur kahvaltı noktası olan arkamda da görebileceğiniz şöyle Kazım Büfe abi. Burası aslen 1938 yıllarından beri var ama bu büfe olarak da 40 yıldır var olan bir yer. Ve buranın meşhur mu meşhur muzlu sütüyle birlikte yengen tostunu yiyor olacağız. Hatırlayanlar vardır belki 2 yıl önce falan biz buraya gelmiştik arkadaşlarımla. <laughs> Hatta bir arkadaşım yengen tostunu çok beğenmediği için bu yüzden de Adanalılardan tepki yediğimizden ötürü maalesef ki <laughs> videoyu kaldırmak zorundaydık ama şöyle kaşarıyla görebilirsiniz. Gerçekten tadıyla birlikte mükemmel bir tost. Böyle ya Allah bismillah diyerekten. O değil de ben Türkiye'de video çekerken acayip utanıyorum var ya, herkes anlıyor ya ne demek istediğimi. Bu arada var ya sakal kesince benim popo çenem iyice belli oluyor ya. Ulan var ya göt gibi çenem var. Neyse araba kiraladık. Vallahi umarım kazasız belasız nazarsız başımıza bela <laughs> gelmeden var ya. Hiç sevmiyorum böyle araçlı bir yere gitmeyi. Az önce yolda yürürken Rota kahvaltıcı sağ olsunlar bana şöyle buranın Adana'nın turunç tatlısı diye bir şey yedirdiler. Şerbetli portakal gibi bir şey. Kendilerine buradan selamlar. Esas Adana vloguna an itibariyle başlıyoruz. Ama onun için önce şu kamerayı kenara koyup sağ salim varabilmem lazım arabayla. Ve varmak yetmiyor, arabayı park etmem gerekiyor. Bisiklet falan mı kiralasaydım ya araba yerine, bilemedim ki. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Allah'ım sen bana güzel bir park yeri ver.
Terlesek de yansak da pişsek de Adana'ya geldiğimize göre, ciğerci Mehmet Usta'ya geldiğimize göre şöyle güzel mi güzel bir ciğerle birlikte kahvaltı yapıyor olacağız. Elimde göreceğiniz bir porsiyon ciğer, 6 adet şiş var. Dürüst olayım, benim et cinslerinden, böyle et çeşitlerinden en sevmediğim ciğer abi. Şöyle önce sade sade bir tane ciğer yemek istiyorum. <laughs> Afiyet bal şeker olsun. Fena değil. Gel gelelim şöyle soğanlı domatesli salatalarımıza. Pidemizin üstüne koyuyoruz. Afiyet olsun, afiyet olsun. Hatta tek başıma gezdiğim için şöyle bir çatal dolusu da soğan koyacağım. <laughs> Şöyle pidemin üstüne Allah bismillah diyerekten. Valla 10 numara 5 yıldız. Açıkçası kahvaltıya ciğer birazcık fazla mı gelir diye düşünüyordum ama gayet hafif, yani yenilir. Hani sade ciğer yerseniz belki bir tık ağır olabilir ama şöyle salatasıyla pidesiyle birlikte mükemmel. Buradaki abiye sorduğum kadarıyla da burası yaklaşık olarak 20 yıldır faaliyet gösteren bir yermiş ve Adana'da özellikle kime sorarsam sorayım kahvaltı olarak ciğerci Mehmet Usta'ya gel dedi herkes. O yüzden de geldik ettik, gayet de 10 numara 5 yıldız. Şöyle yine güzel mi güzel pide üstü ciğerimizle birlikte <laughs> afiyet olsun. Bu arada ciğercinin mekan tam olarak şu tarihi Büyük Saat Kulesi'nin yanında. Karşısındaysa tarihi bir hamam var kadınlar için. Ve böylelikle de artık Adana'daki kahvaltı serüvenimizi yapmış oluyoruz. Şimdi yine tıpkı Konya'da da yaptığımız gibi yemekler arasında birazcık da olsa o şehirde görülecek yerlerden birkaç tanesini görmek istiyorum. Ne kadar yemekler güzel olsa da biz de insanız ve gerçekten şu göbek artık kontrolden çıkmaya başlamış vaziyette. Hani yemek yemeyi etmeyi seviyoruz amenna ama hani bir insan olarak gerçekten benim de bazı sınırlarım var. Abi ben İstanbul'da üşüyordum yemin ederim. Oh oy anam yandım ulan yandım. Abi şırıl şırıl ter akıyor ya yemin ederim ya. <laughs> Neyse ki gölgelenecek yerimiz var. Aa, burası da neresi? Yoksa o meşhur taş köprüsü mü? Aynen öyle. Buranın en eski olmakla birlikte hala aktif olarak kullanılan taş köprüsü. İsmine layık bir şekilde taştan yapılmış bir köprüdür kendisi. Peki ne bu taş köprüsü derseniz T 4. yüzyıl zamanlarında Romalılar tarafından inşa edilmiş bir köprü. Hani köprü görmek için yürümüşsünüz bilemem ama yan taraflarında piknik veya böyle bici bici yiyebileceğiniz. <laughs> Gerçekten Adana çok sıcak.
Yeter lan yeter, öldürdün yaktın lan.
Klima. <laughs> Oğlum çok sıcak lan. Yani yemin <laughs> yandım, bittim, eridim. Şöyle bir silahım olsa da güneşe bir sıksam. Yemin ediyorum pıtı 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 yani. Güneşe doğru pıtı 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 yani. Neyse ki buna Adana'da bir çözüm var. Bu sıcak iklimde, sıcak havada, sıcak ortamda azıcık da olsa seni tekrar yaşama bağlayacak güzel bir yemekleri, namı diğer tatlıları, namı diğer bici bicileri yemeye gidiyoruz.
You will arrive at 12.
Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Ve şehre yaklaşık 15 dakika mesafe olmasına rağmen inanamayacağınız kadar sessiz sakin olan işte arkada suları da görebilirsiniz abi. Seyhan Barajı'na geldik. Ve burada güzel güzel bici bicimizi görebilirsiniz. Şöyle buzumuzla birlikte, muzumuzla birlikte, pudra şekerimizle birlikte, bir o kadar da içinde gül suyuyla birlikte Adana'nın şu sıcağında sizi az da olsa hayata bağlayacak olan güzel mi güzel tatlımız abi. Şöyle şekeriyle buzunu kaşıklayabiliyorsunuz veya buz eridikçe böyle pipetle birlikte içebiliyorsunuz abi suyunu. Bir de abi içinde şöyle hamurumsu şeyler var. Yumuşacık yumuşacık. Şöyle muzuyla birlikte aldığınız zaman atıyorsunuz ağzınıza ve efsane oluyor. Bu arada minik bir Japonya hakkında bilgi. Japonya'da abi yazları böyle festival oluyor. Matsuri adı altında. Herkes böyle kimonolarını, yukatalarını, cimbeylerini, böyle geleneksel Japon kıyafetlerini giyip tapınakların önünde açılmış sokak yemek standlarına yemek yiyorlar, oyun oynuyorlar. Aileleriyle, sevgilileriyle, arkadaşlarıyla birlikte böyle havai fişek gösterileri falan izliyorlar. Öyle bir festival var Japonya'da. Genelde yazları oluyor Ağustos ayında. Özellikle bu festivallerde bu bici biciye benzeyen kakikori dedikleri, yani rendelenmiş buz anlamına gelen Japonya'nın tatlılarından var. Burada nasıl böyle güllü buz yiyoruz abi. Orada da farklı farklı tatlar, böyle sallıyorum Sprite tadında, böyle soda tadında, kavun tadında, çilek tadında, ne bileyim mango tadında farklı farklı kakikoriler yiyebiliyorsunuz. Yani eğer ola ki Japonya yazın giderseniz lütfen onu da denemeyi unutmayın. Açıkça söyleyeyim, bence bici biciye göre kakikori çok daha güzel. Ve gençler şöyle baraj manzarasıyla birlikte Allah. Neyse abi kırmadan hiçbir şey uzaklaşalım buradan. Diyorum ki burada görebileceğiniz birkaç yer daha var. Araba mesafesiyle gidilebilecek. Oralarda görelim. Daha sonrasında şöyle toplu bir şekilde arda arda ulti multi yaparak ultimasyon bir şekilde bütün yemekleri gömelim. Taş Köprüyü gördük. Seyhan Barajı'nda gördük. Üçüncü gideceğimiz mekan ise Bunlar aşk izi. Kur'an çarpsın 10 numara, bak keyfim meyfim 10 numara. Mavişim mavilen, sana dair hasretim yüzyıllardan kalma. So I use my voice, I'll be so fucking rude, 'cause they always win, though I know I.
Aslında ben de isterim emeklemeden koş. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ve dırıtırın diyerekten şöyle uçsuz bucaksız bir yere arabamızı park ettik. Çünkü ahan da görebilirsiniz abi, şurada bir adet kale var. Şöyle biraz daha yakından göstereyim sizlere. Hatta şöyle birazcık daha yakından göstereyim abi sizlere. Hatta boş ver, ben direkt en iyisi size direkt kalenin üstüne çıkarayım. Abi. Ah, yoruldum. Gençler, ahan da kale. <laughs> Hamza ile birlikte Google'da bulabileceğiniz bilgiler serisine hoş geldiniz, sefalar getirin. Yılan Kale'nin inşa tarihi kesin olarak bilinmemekle birlikte tahminen Roma dönemine kadar uzandığı düşünülmekte ve savunma amacıyla kullanılmaktaydı. Ha, bu kalenin Yılan Kale olarak adlandırılmasındaki sebep ise burada devasa bir yılansı canavarın yaşanıldığına inanıldığı içinmiş. Yılan Kale'nin bir diğer özelliği ise şu muhteşem manzara. Ama tabii muhteşem manzaranın o muhteşemliği birazcık göreceli bence. Ve bu kadar. <laughs> Kale hakkında bilgiler bu kadar gençler. <laughs> Oh, yalnız iyi erittik ha yediğimizi. Acıktım vallahi acıktım ya. <laughs> Hatta şu aşağıda bir yerde, tam olarak neresi hatırlamıyorum ama böyle omuz omuza şarkı söylediğimiz anlar falan vardı. Güzel günlerdi ya. Vallahi diyorum güzel günlerdi. Kal gittiğin yerde mutlu ol.
Adana! Ya Harun popomu elliyor ama. Hayır, hayır, hayır. Ya böyle bir şey olmaz. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ellemedim. Adam bildiğin şak diye tuttu ya. Ellemedim. Yalan.
Oğlum normal değil lan. Vallahi duşa çıkmış inek yalamış gibi saçım yani. <laughs> Bu ne sıcak ya. Yalnız ütopik bir şekilde acıktım var ya. Aha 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 diyerekten beni doyuracak şöyle güzel mi güzel karışık bir kebap tabağı. Yanında da şöyle salata, domates ve güzel mi güzel pişirilmiş bir soğanımız var. Mekanın adı ise Yeşil Kapı Kebapçısı denen bir yer abi. Kime sorsam Adana'da burada karışık kebap yemem gerektiğini söylüyordu. <laughs> O yüzden de bu akşam yapacağımız ve o yüzden de bu akşam yemek duraklarımızın ilki şöyle görebilirsiniz güzel mi güzel bir karışık kebap abi. Şöyle ilk başta tabii ki olmazsa olmazımız Adana'mızı. Hatta yanlışım yoksa bu Adana kebabını Adana'da kıyma kebabı diyorlar. Yani gelirseniz direkt bir kıyma kebabı istiyorum diyebilirsiniz. Böyle Allah bismillah diyerekten. Abi ya. Vallahi 10 numara 5 yıldız. 4 dörtlük bir kebap. Şöyle bir de güzelce pişirilmiş ateşli soğanımız. Özellikle bunun da burada çok güzel olduğunu söylemişlerdi bu arada. Vallahi efsane ya. Şöyle güzel bir. Bir şey değil mi? Hiç fena değil ha.
Diyerekten karnımızı yine ama yine ama yine bir güzel bir şekilde şu arkamda görebileceğiniz Yeşil Kapı Kebapçı'da doyurduk. Yeminle geldiğimden beri yiyorum. Daha da yemeye devam <laughs> edeceğiz. Çok daha fazla yerler var. Sadece bir sonraki mekana geçmeden önce yapmam gereken çok ama çok önemli bir şey var. O da ne derseniz abi. İlki güzel mi güzel bir duş almak. Oley. İkincisi bataryaları, telefonları şarj etmek. Oley. Ve üçüncü olarak da güzel mi güzel bir saat, en azından bir saat 2 saatlik de olsa bir uyuyabilmek. Çünkü gerçekten 2 saatlik uykuyla duruyorum. Özellikle Yılankale'den dönerken şehir merkezine uyuklar gibi oldum yolda. Ve açıkçası önümüzde daha 4-5 günlük bir Türkiye gezisi var. Yani o yüzden şu andan bu kadar yorgun ve asla dinlenmeden ilerlersek Allah korusun yani arabada sürüyoruz bir sıkıntı olur diyerekten bir iki saatlik de olsa dinleneceğim. Çünkü şu anki enerjim %80 doğal gerçek Hamza ama %20 tamamıyla zorlama ve fake. Allah Allah iyi kütledi abi benim. <laughs> Adana'nın sıcağı galip geldi. Ben şöyle mağlubiyetimi kabul ederekten iyi geceler diyorum hepinize. Good night. <laughs> Günaydın. <laughs> Gençler vallahi şöyle Allah hiçbir şey yok. Şöyle göstereyim. Güneş kararmış. Allah cillop gibi 2 saat uyuyakalmışım. Mükemmel. Görebilirsiniz güzel bir uyku sonrası göbeğim tekrardan inmiş bir vaziyette. Adana'nın sokaklarına doğru çıkıyoruz. Bu arada bakın yine yeni bir kitap aldım ama umarım bu sefer okurum yani gerçekten baştan sonuna kadar. Size bir şey diyeceğim. Asansör herhalde çalışmıyor ya. Neyse yapacak bir şey yok. Merdivenden iniyoruz. Uyumanın verdiği mutluluğu boş boş sokaklarda dolaşarak yaşamaktansa ben şöyle güzel mi güzel kebapçıda güzel mi güzel yine kebabımızı yiyerekten yaşayalım. Kıymanın yağından, baharatından tutun pidesine kadar her şeyle mükemmel olan. Böyle hatta elimle koparmak istiyorum abi. Lokum gibi yumuşacık. Vallahi 10 numara 5 yıldız. Gene de arkada da görebilirsiniz abi, kaya kebabı olarak geçer. Özellikle yani esnafları sordum neresi var falan filan diye, birkaç kişi burayı söyledi. Ben dedim ki esnaflar zaten yani buranın en iyisini biliyordur. Afiyet bal şeker olsun diyerekten Adana'da Adana kebabı. Vallahi yemin ediyorum hayat bana güzel ya. <laughs> Bu arada bu sefer yanına şalgam değil Lipton aldım. Yine şöyle abi saf etiyle birlikte yağlı yağlı göstermek istiyorum. 10 numara 5 yıldız ya, 10 numara 5 yıldız ya. Ve çok şükür bir şükür ete güzel doyduk bugün, <laughs> yalan yok. Yani şu anki enerjimle var ya, yemin ediyorum 10 porsiyon daha verse 10 tane daha yerim.
Yok yesen. Allah eyvah. <laughs> Isır abi. Diyerekten geldik güzel mi güzel şırdancımıza ve arkadaşlarla da <laughs> tanışmış olduk bu vesileyle. Baktım yiyişleri mükemmel dedim, sizinle birlikte oturabilir miyim? Zaten görebilirsiniz abi, yemişler bitirmişler. Bir tane de şöyle mum var, bir tane de şöyle şırdan aldık.
Şu an çekiyor mu?
Çekiyor. Görebilirsiniz gençler. <laughs> Allah bismillah diyerekten direkt sürüyorsun değil mi?
Aynen öyle.
Neresi oluyor bu hayvanın?
Abi karnının altında bir yer ya. Biz de bilmiyoruz ki yiyoruz valla. Ne yediğimizi de. Hamza abim yaptı. Abone ol. 3 tane mumbar abi.
Ve şöyle şırdanı hiçbir şey bırakmadan bitirdikten sonra sıradaysa güzel mi güzel birbirinden hoş gözüken mumbar abi. Şekli birazcık daha böyle göze hitap etmese de şöyle alıyoruz ağzımıza ya. <laughs> Valla dolma gibi var ya, güzel yani. Hakikaten kimyonuyla baharatını güzel bol bol koyduğunuz zaman. Bu arada bunun ne olduğunu bilmeyen varsa, merak eden de varsa bağırsak abi. Bağırsak yenir mi? Kesinlikle yenir. Bağırsağın tadı güzel mi? Kesinlikle güzel. 3, 2, 1. <laughs> Diyerekten çok şükür bin şükür arkadaşlar da sağ olsunlar eşlik ettiler. <laughs> Arkadaş şırdancı benim de şırdanımızı yedik. Düşünsenize yani 50 kilometre yol gelmiş onlar da buraya. Tam böyle bir masaya geçip oturayım diyordum. Ulan arkadaş bir ağzına attı şırdanı, acayip güzel yiyor. Dedim abi bir tane daha ısırsana çekeyim seni. Neyse sonra Allah'tan tanıyormuş da öyle, abi ben seni tanıyorum ya gerçek falan dedi. Garipsemedi, ben de oturayım bari yanınıza dedim ve sağ olsunlar güzel muhabbet, güzel sohbet. Özellikle böyle yalnız gezince güzel oluyor yani farklı insanlarla tanışıp konuşmak. Çünkü yalnız gezmek bir yerde. Şırdan da görünümü gerçekten garip, yalan yok ama abi yediğin zaman kimyonu basacaksın, baharatı basacaksın, tuzunu da ekleyeceksin. Sonra bir güzel afiyetle yiyeceksin. Şimdi bir sonraki mekanımız ise büyük ihtimalle Adana'ya has bir yemek değil ama az önceki Şırdancı Belediye 400 metre uzaklıkta. Dırıt dırın, dırıt dırın. Gün boyu abi böyle et yiyoruz, et yiyoruz, üstüne et yiyoruz. En sonunda bir şırdan, o da biraz pirinçimsi ama yine de et yiyoruz abi. Gerçi bu da kıymalı etli ama buranın böyle güzel börekçisi olan Börekçi Rıza'ya gelmem söylendi. İstiyorsanız kıymalı, istiyorsanız peynirli. Tadımlık olsun diye geldim, yarım porsiyon aldım ama o bile yani bayağı doyuracak seviyede. Afiyet bal şekeri olsun. Günümüzün artık abi son tuzlu yemeği olmakla birlikte ya Allah bismillah diyerekten. Özellikle burası geç saatlerde açılıp bayağı gece 1, 2, 3'e kadar devam ediyormuş. O yüzden gece acıktınız, yemek yemek istiyorsunuz, gelebileceğiniz mekanlardan bir tanesi Börekçi Rıza abi. Bu arada yani Adana abi görülecek yer çok yok, yalan olmasın. Hani taş köprü görsen de görmesen de olur. Yılan kale görsen de görmesen de olur. Hani açıkça söyleyeyim, böyle spor olsun falan istiyorsan eyvallah da drone görüntüleri YouTube'dan izlesen daha fazla zevk alırsın.
Ama abi yemekler bitmiyor ya, bitmiyor. Vallahi diyorum Adana gerçekten efsanesi. Şimdi artık günü şöyle güzel bir tatlıyla kapatalım diyoruz. Tırın tırın diyerekten tekrardan Şırdancı Bedo'da değil tabii ki de yanında görebileceğiniz katmerci dayı da iyi olacak. Burası da yine Adanalı arkadaşlar tarafından tavsiye edilen bir yerde. Muzumuz, çerezimiz, sütümüz, üzümümüz ve önümüzde de güzel mi güzel buranın anam babam orijinal kaymaklı katmeri. Yedik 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 ve daha çok yedik. Bugün artık son <laughs> yiyişimiz de bu olacak. Şöyle ya Allah bismillah diyerekten taze taze sıcak sıcak çıkmış bir katmer abi. Afiyet bal şeker olsun. Oh, vallahi efsane bir şey ya. <laughs> Ben açıkçası çok böyle ağır bir şey bekliyordum. Yalan yok ama çok hafif bir fıstığı aşırı şekilde böyle bütün ağzına yayılıyor. Bir de şekerin dengelemesi için şöyle yanında süt veriyorlar. Diyerekten katmerimize de, şırdanımıza da, mumbarımıza da veda ederekten artık yavaş yavaş otelimize dönüyoruz. Yemin ederim her taraf kebapçı. Ey Adana, teşekkürler. Sıcağın hariç. <laughs> Gerçekten sıcağın hariç, yani sıcağın çok kötüydü. Ama diğer her şey, insanların, yemeklerin, her şeyin mükemmeldi. Burada tanıştığım ettiğim yol boyunca beni tanıyan eden ve konuştuğumuz ettiğimiz herkese selamlar buradan tekrardan çok çok sağ olun. Ben artık müsaadenizle uyuyorum. Çünkü yarın sabah erkenden bir yolculuğumuz var. Tekrardan sıktıysam hakkınızı helal edin. Umarım videonun sonuna gel bir de beni ye dedirtebilmişimdir sizlere. Anneme buradan tekrardan selamlar. Onunla gelecektik, buralara gelemedik ama olsun varsın. Onunla tekrardan sonradan geliriz. Adana gelmeye değer, Adana yemeye değer diyerekten bir sonraki videoda görüşürüz. Sayonara. Hayatım böyle 10 numara bak keyif 10 numara. Hayatım 10 numara bak keyfim meyfim 10 numara.